Covid on dokuz başlamasıyla birlikte servisçi esnaflarımızın okulların yaklaşık iki yıl boyunca kapalı olması ve bununla birlikte okulların kapalı olması sonrası ise bireysel servisçi üyelerimizin organize sanayi fabrikalarına personel taşımacılığa yoğun bir şekilde başlamasıyla birlikte yaklaşık şu an organize sanayisine giden beş yüz altı yüze yakın bireysel servisçi esnaflarımız personel taşımacılığı yapmaktaydı. Yapmaktadırlar halen. Özellikle e, Malatya'da ilk kez e, personel taşımacılığına ilgili bir fiyat tarifesi olmadığından dolayı e, esnaflarımız şirketlerin ve fabrikaların iki dudağı arasında belirlemiş olduğu fiyat üzerinden çalışma yapmaktaydı. Bu noktada da yaklaşık olarak e, bugüne kadar e, gerek pandemi döneminde gerek şu an esnaflarımız e, yüz seksen, iki yüz, yüz elli, yüz otuz T L arasında e, fiyatlarla e, köle gibi çalıştırılmakta. Tabii ki bu da, bu da biz oda olarak buna müdahil olmak zorunda kaldık. Bu noktada özellikle biz gerek basın aracılığına, gerek e, O S B müdürlüklerimizle, gerek fabrikalarımızla defalarca uyarmamıza rağmen halen servisçi esnaflarımız e, çok ucuz fiyattan taşımacılık yap, yap, yapmalarına sebebiyet vermektedirler. Bu noktada da biz de oda olarak buna müdahil olmak zorunda kaldık. Ve bu noktada Malatya'da Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından Malatya'da ilk kez personel taşımacılığına ilgili fiyat tarifesi çıkarılmış bulunmaktadır. Bu noktada e, Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin iki bin yirmi bire yüz altmış sekiz sayılı kararına göre fiyat tarifemizi esnafımıza ve e, ilgili tüm kurumlara açıklıyoruz. Bu noktada özellikle e, minibüs tarzı olan e, servis araçlarımız on on yedi koltuk e, arasındaki minibüslerimiz için on beş kilometreye kadar olan mesafelerde iki yüz elli T L ve on beş kilometreye geçen mesafelerde ise her kilometre başı dört T L fiyat artışı yapılmasına, on sekiz yirmi beş koltuk arası minibüslerde üç yüz T L ve on beş kilometreye geçen mesafelerde ise tekrar dört T L artırılmasına, yirmi altı otuz beş koltuk olan otobüslerde üç yüz elli T L, on beş kilometreye geçen mesafelerde dört T L artırılmasına, otuz altı koltuk ve üzeri otobüslerde ise dört yüz T L fiyat alınmasına ve on beş kilometreye geçen mesafelerde ise dört T L artırılması şeklinde bir bir iki bin yirmi iki Ocak ayı itibariyle uygulanmasına karar verilmiştir. Ve burada ben özellikle organize sanayisindeki fabrikaları uyarıyorum. Bu taşımacılığın içerisinde olan servis şirketlerini uyarıyorum. Özellikle şunun da altını çizmek istiyorum. Malatya'da firma bitmiş, servis şirketleri sanki yokmuş. İstanbul'dan, Ankara'dan servis firmaları gelerek yüz seksen lira, iki yüz lira bandında ve daha aşağı bir şeklinde fiyat üzerinden alarak Malatya'daki şirketlere taşeron uygulaması sistemine vererek servis esnaflarımızı ucuz taşıttırılması yönünde baskılar yapıldığı, bununla ilgili duyumlar alıyoruz. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Malatya'da personel taşımacılığında, özellikle altını çiziyorum, organize sanayisine taşımacılık yapan servis araçlarımızın iki yüz elli T L'nin altında fiyatta, e, taşıttırılması, e, anlaşması yapıldığı takdirde biz bir Ocak'tan itibaren esnaflarımızla bir araya gelerek organize sanayisindeki beş yüze altı yüze yakın servis aracımızı taşımacılıktan e, e, el çektirerek kontak kapatacağız ve fabrikalarına, servis şirketlerini kendi kaderine terk edeceğiz. Ve bunun altını çizmek istiyorum. Biz üretimi durduran, taşımacılığı durduran taraf olmayacağız. Biz fabrikalarda ve servis şirketlerinde hakkımızı istiyoruz. Devletimizin bize öngördüğü Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin almış olduğu fiyat tarifesinde belirtilen bu fiyatların mutlaka servis esnaflarımıza ödenmesi ve bu şekilde anlaşmalar yapılması noktasında bir kez daha servis şirketlerini ve Malatya'daki organize sanayi fabrikalarını burada basın aracılığıyla son kez uyarıyoruz. bir Ocak'tan sonra iki yüz elli liranın altında taşımacılık yapılması durumunda taşımacılıktan servis araçlarımızı çekeceğiz ve kontak kapatacağımızı bir kez daha kamuoyuna paylaşmak istiyorum. Bu noktada özellikle bütün kurumları göreve davet ediyorum. Bütün kolluk kuvvetlerini göreve davet ediyorum. Çünkü burada yasal bir süreç başlamıştır. Yeni bir fiyat tarifesi ilk kez Malatya'da çıkarılmıştır. Bu noktada da şu anki zaten akaryakıt fiyatlarına bakıldığı takdirde de iki yüz elli T L'nin uygun bir fiyat olduğu hem fabrika tarafında hem de servis esnafları taraf-, tarafında makul bir fiyat olarak belirlendiğini bir kez daha dile getirmek istiyorum. Ve burada servis esnaflarımız da şunu iyi bilsin ki organize sanayi, sanayisindeki ucuz taşımacılığa son vereceğiz. Almış olduğumuz U K M Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin almış olduğu fiyat tarifesini Malatya'da uygulayacağımızı, kararlı olduğumuzu bütün kamuoyunun ve fabrikalarımızın ve servis esnaflarımızın özellikle bilmesini istiyorum ve teşekkür ediyorum.